Bendeniz operatör doktor Asif Selimoğlu, kulak burun boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Kulak burun boğaz bölgesinde en sık görülen e, kanserlerden birisi de larynx kanseri dediğimiz gırtlak kanseridir. Gırtlak kanserinde e, sigara, alkol, e, kimyasal maruziyeti, reflü ve e, siğil virüsü denen human papilloma virüs gibi sebepler suçlanmaktadır. Erkeklerde kadınlara oranla yedi kat sık görülmektedir. Belirtileri genelde ses kısıklığı, boğaz ağrısı, yutkunma güçlüğü, boyunda şişlik gibi belirtiler olabilmektedir. Aslında bu belirtiler birçok soğuk algınlığı e, semptomlarında da görülen belirtilerdir. E, Bunlar eğer iki haftadan uzun sürüyorsa bir kulak burun boğaz doktoruna muayene olunmasını öneriyoruz. Baş boyun bölgesindeki kötü huylu tümörlerin en sık sebebi sigaradır. Dolayısıyla sigara kullanımı bu e, tümörlerin oluşumunu yüksek oranda artırmaktadır. Sigaranın zamanında bırakılması, sigara maruziyetinin minimuma indirilmesi her zaman bu tümörlerin oluşumunu engelleyecektir.